Adana'nın Ceyhan ilçesinde suç örgütüne yönelik soruşturma kapsamında düzenlenen operasyonda gözaltına alınan 8 kişi tutuklandı. İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Büro Amirliği ekipleri 15 Mart Çarşamba günü Dündarlar olarak bilinen çeteye yönelik operasyon düzenledi. Ceyhan İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleriyle ortak yürütülen çalışmalarda şüphelilerin ilçede haksız menfaat sağlamak amacıyla vatandaşlara baskı yaptıkları, silahlanmaya çalıştıkları, ateşli silahla kasten adam öldürme ve kasten yaralama suçlarını gerçekleştirdikleri tespit edildi. Şafak vakti 21 adrese eş zamanlı yapılan baskınlarda aralarında çete liderinin de bulunduğu 14 kişi yakalandı. Şüphelilerin evlerinde ve iş yerlerinde yapılan aramalarda 9 adet ruhsatsız tabanca, 5 adet ruhsatsız pompalı tüfek ve 576 mermi ele geçirildi. Gözaltına alınan şüpheliler emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Çete lideriyle birlikte 8 kişi çıkarıldıkları mahkemece tutuklanırken 3 kişi adli kontrol şartıyla, 3 kişi de tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.